Sevgili TV63 izleyicileri, Bir Konu Bir Konuk programımızda BİRKAR Terapi ve Güzellik Merkezi terapisti Mehmet Sade hocamızla birlikteyiz. Efendim, öncelikle hoş geldiniz. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Tabii ki. Ben BİRKAR Terapi ve Güzellik Merkezi'nde uzman terapistim. Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık Urfa'da 3 tane merkezim vardı şahsım olarak.
Evet.
Birincisi ilk olarak Ravza Terapi Merkezi. Daha sonrası OYAP Terapi Merkezi ve son olarak da BİRKAR Terapi Merkezi olarak şu an görev yapmaktayız.
Evet.
Sonrasında Adana baraj yolunda merkezimiz vardı. Orada da tekrardan Şifam Terapi Merkezi olarak da görev yapıyorduk.
Evet.
Ankara Yeni Mahalle'de Demet Evler'de de merkezimiz vardı. Şu an sadece tek merkez şube olarak Karaköprü'de görev yapıyoruz. Eğitimlerimizi <clears throat> Akdeniz Üniversitesi, Tayland Pattaya, ondan sonra yurt dışı ve yurt içi eğitimlerim mevcut. Yaklaşık 35 tane sertifika ve 17 tane diploma mevcut.
Evet.
Bununla ilgili aldığım eğitimler fitoterapi, alternatif tıp alanında kendimi çok geliştirmişimdir. Manuel terapi, refleksoloji eğitimi, özellikle yurt dışından aldım refleksoloji eğitimini. Yanı sıra manuel terapi,
Evet.
fitoterapi, sıhhatsu terapisi.
Peki hocam, hangi terapileri yapıyorsunuz? Yani neler yaptınız, neler yapıyorsunuz, neler yapacaksınız?
Şöyle söyleyeyim aslında, şu an genellikle bel fıtığı, boyun fıtığı, bel ve sırt ağrıları, varis, menisküs, migren, sinüzit, ondan sonra inme, felçli hastalar, varis hastalıkları,
Evet. Evet.
yanı sıra sülük tedavisi, ondan sonra hacamat, kupa terapisi, bu tür terapileri yapıyoruz.
Evet.
Geçmişte yaptığımız özellikle Şanlıurfa'da 2017 yılında damga vurduğumuz yaklaşık 4 tane felçli hastamız vardı. İnme, özellikle omurilik felçlileri kendileri.
Evet.
Bu hastalarda yaklaşık 15-16 ay süre boyunca manuel terapi, sıhhatsu, kupa terapi ve özellikle refleksoloji terapilerimizde yaklaşık tabii bu omurilik felçlerimiz Yatalaktı bize geldiği dönemlerde.
Evet.
Birçok yerde birçok tedavi görmüştü. Hatta Erbil'e gitmişlerdi. Almanya'da tedavi görmüşlerdi. Ondan sonra Türkiye'nin Ankara Numune Hastanesi'nde terapi görmüştü. GATA Hastanesi'nde terapi görmüştü ve henüz çok fazla yol kat edememişlerdi bu hastalarımız. Yanı sıra <clears throat> bu hastalarda biz tedavi aldığımız zamanlar yatak yaraları vardı hastalarımızın. Yatak yaralarını düzelttik ilk başta.
Evet.
Ondan sonra normal terapi olarak uygulama yaptık. Haftada 3 seans, haftada 4 seans olarak ağır tedaviler geçirdiler. Daha sonra
Peki ne kadar bir süre zarfında bu tedavi yöntemleri oluyor? Hani belli bir süresi var mı iyileşme süreleri?
yani ilk başta yaklaşık 3-4 ay içerisinde uyguladığımız ağır terapi yöntemleri sayesinde hastalarımız ayağa kalkıyorlar.
Evet. Evet.
Yani Allah'a şükürler olsun kalkıyorlar.
Kalkıyor. Evet.
Tabii cihazla kalkıyorlar. Yani sadece böyle desteksiz olarak değil.
Evet.
Destekli ortez ve protez dediğimiz şeyler var mesela. O şekilde kalkıyorlar. Yaklaşık 8. ayın 9. ayının sonunda desteksiz olarak kalkıyorlar. Artık desteksiz olarak yürümeye başlıyorlar. Paralel barda işte walker'la, bu tür yardımcı aletlerden, işte korselerden bu şekilde yürümeye başlıyorlar.
Evet.
12. ve 13. ayından sonra artık bunları atıp normal yürüyüşmeye başlıyorlar. Tabii bu bahsettiğim sadece omurilik felçli. Yani tabii kısmi felçli var bunun içerisinde, normal felçli var. Yani bunlar hepsi kademe kademedir. Yani hepsinin tedavileri farklıdır. Hepsine uyguladığımız terapiler farklıdır. Yani hepsi kademe kademedir.
Ama fizik tedavi açısından büyük bir katkınız var. Yani hastaların iyileşmesinin hani şu anda vermiş olduğunuz hani bu hastalıkların tedavisinde bayağı bir ilerleme, gelişme gösteriyorsunuz. Hani hastalıkların iyileşme ve bunun sürekli yani ne kadar bir süre zarfında mesela bir iyileşme bir süresi veriyor musunuz hastalarınıza hani?
Ya tabii şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hastalarımız ilk başta buraya geldikleri zamanlar çekilen MR'larını kontrol ediyoruz.
Evet,
Ondan sonra röntgenlerini kontrol, tomografilerini kontrol ediyoruz. Ondan sonra birebir hastayı kontrol ediyoruz en başta. Yani bunlardan yanı sıra daha önce gördükleri tedavileri soruyoruz hastalarımıza.
evet,
Tabii bunları sorduktan sonra belirli bir süreç konuluyor.
evet,
Yani bu süreç zarfında yani çok şükür şimdiye kadar özellikle 2017 ve 2019 yılı arasında Urfa'da, Şanlıurfa'da özellikle çok büyük bir patlama yaptık. Şahsım adına, merkezlerim adına.
evet,
Bu tür özellikle mesela şu an <clears throat> skolyoz hastalığı, omurga eğriliği, çift skolyoz dediğimiz hastalık var mesela.
Evet.
Bununla ilgili gerçekten çok mükemmel sonuçlar elde ettik. Özellikle mesela bu tür hastalıklarda yaşı çok geçmiş olan insanların tedavi süreci çok uzundur veya neredeyse belki imkansızdır.
Bu yaşlarından kaynaklı değil mi?
Evet, tamamen yaşlardan kaynaklı ama biz bunu da başardık çok şükür.
Evet, yaşlarından kaynaklı. Evet.
Yani bununla da belirli bir adım attık yani. Yanı sıra bel fıtık tedavisinde de aynı şekilde, omurilik felçlerimizde de aynı şekilde, boyun fıtık tedavilerimizde de aynı şekilde,
Evet.
varis tedavimizde de aynı şekilde. Özellikle ve özellikle şu an üzerinde ilgilendiğimiz fibromiyalji.
Evet.
Fibromiyalji şu an aslında çağın hastalığı dediğimiz zaman bel fıtığı, boyun fıtığı, ondan sonra varis, skolyoz ve fibromiyalji.
Evet.
Şu an fibromiyalji tanısı üzerine işlemlerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz fibromiyalji vücut içerisinde dolaşan eklem ağrılarıdır.
Evet.
Normalde bazı yerlere gidildiği zaman konulan teşhis iltihaplı romatizma olarak konuluyor ama
Peki bu romatizma hastalıkları arasına giriyor değil mi? Hani evet.
evet, onun arasına giriyor ama bu daha farklı bir şey. Neden? Çünkü bu insanın özgürlüğünü elinden alıyor tamamen. Yaşam kalitesini bayağı bir düşürüyor bu tür hastalıklar. Bunu başardık. Bununla ilgili müşterilerimiz oldu, hastalarımız oldu. Bunlarla ilgili başarılar kaydettik.
Evet.
Bu şekilde BİRKAR Terapi ve Güzellik Merkezi olarak şu an Şanlıurfa'da, Karaköprü'de ki merkezimizde başarılarımıza devam ediyoruz.
Ne güzel böyle çalışmalarınız hani devam etmekte. Günümüzde de insanlar bu hastalıklar biliyorsunuz çoğalmaya başladı. Hani bunun yaşı fark etmiyor. Artık çocuk yaşta bile bu hastalıklar çıkmaya başladı zaten.
Kesinlikle.
Yaş grubu hani fark etmek olmaksızın devam etmekte zaten.
Evet.
Böyle güzel bir tedavi yöntemleriniz bulunmakta ve birçok hastalıklar açısından tedaviyi şu anda ileriki düzeyde daha da iyi bir şekilde devam edeceksiniz anladığım kadarıyla.
Evet, aynen.
Sevgili TV63 izleyicileri, birçok hastalık konusunda bizi aydınlattığı için BİRKAR Terapi ve Güzellik Merkezi Terapisti Mehmet Sade hocamıza teşekkür ediyoruz. Bir başka konu ve konuk programında buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.